Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pankek yapıyoruz. İlk önce yumurtayla şekeri çırpıyoruz. Ve şeker. Yumurta ile şekeri iyice köpürene kadar çırptım. Şimdi ise malzemeleri tekerli bir şekilde döküyoruz. Süt. Un. Yine un. Sıvı yağ. Kabartma tozu. Hepsini döktük. Ve vanilya. Şimdi ise iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra pişirmeye geçiyoruz. Tavamızı ocağa aldık, altını açıyoruz. Birkaç damla sıvı yağ döküp tavaya yağlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada annemden yardım alıyorum. Annem kepçeyle yani karışımımızı tavaya döküyor. Krebimizin göz göze olunca krebimizi çeviriyoruz arkadaşlar.
Pişen pankeklerimizi uygun bir tabağa alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Mükemmel. Hazırladığımız pankekleri afiyetle yiyoruz. Bana destek için benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.